Ta Ahıska Türklerinden, Antalya'dan gelen beş altı gündür şu soğukta eksi yirmi üç dereceyi gören Elbistan'da bize şu ziyafeti kuran karınca misali bizim de çorbada tuzumuz bulunsun diyen bütün milletimizden, sizlerden Allah razı olsun. Burada bize bu güzelliği sağladınız adaletli bir şekilde her konuda.
Allah razı olsun.
Herkesten Allah razı olsun. Bugün sıcak yemeğimizi yedi köylümüz, çoluğumuz, çocuğumuz. Yeri geldi gıda ihtiyaçlarımızı dağıttınız. Bu tür e, derneklerden, her türlü derneklerden, ilçelerden, illerden gelen yardımlardan herkesten Allah razı olsun. Bütün devletimizin, milletimizin ölenlere Allah rahmet eylesin.
Amin inşallah.
Yaralarımıza Allah şifa versin.
Allah razı olsun cümle.
Bunu da atlatacağız inşallah. Sabırla bekleyeceğiz sadece.
İnşallah, inşallah. Ahıska Gençlik de burada Bursa'dan.
Evet.
Arkadaşımız Ramil Bey.
Onlardan da Allah razı olsun hepsinden. Başka bir sıkıntı yok. Zamanla hepsi giderilecek.
İnşallah, inşallah.
İnşallah sabırla bekleyeceğiz. Bu da bir sınavımız.
Allah'ın izniyle. Çok büyük geçmiş olsun. Hazırlıklarımız devam ediyor.
Allah kimseye de göstermesin.
Amin, amin inşallah. Güzel abim. Allah razı olsun cümlemizden. Eyvallah. Hünkal çorbası hazır. Böyle herkes çanaklarıyla geldi. Çanaklarına Allah nasip ederse takviye edip gönderiyoruz. Burada çorbamız, burada pilavımız hazırlanıyor da şimdi. Burada eşyalarımız. Burada halen takviyeler var. Mizam dondun mu Mizam? Eksi on dokuz derece, eksi on dokuz derece. Allah kolaylık versin. Ama çok soğuk, eksi on dokuz derece.
Ekmek isteyen olmadı mı?
Ekmekler verin, ekmekler. Bütün koller indirin ekmek kollerini. Bütün ekmek koller indirilsin.
Girişte dursun, gene sorarım.
Maşallah maşallah. Büyük kazan. üç bin kişilik nasip olursa inşallah yemek organizasyonu yapacağız Allah'ın izniyle. üç bin kişilik.